Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle çok kolay bir kalem oyası modeli yapacağız. Kolay ve şık. Modelimiz istek olarak atıldı. İki gün önce atılmıştı. Hediye olarak yapılacakmış. Acilen videosunu istedi arkadaşımız. İnşallah kendisine faydalı bir video olur. Sizler de sever, beğenir, sağlıklı günlerde işlersiniz. Modelimizde hanımlar misinalı şişiniz varsa şöyle göstereyim. Misinalı şiş kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle yedi milimlik olandan hanımlar misinalı şiş kullanabilirsiniz. Ya da kalem kullanabilirsiniz. Dondurma çubuğu da kullanabilirsiniz. İsterseniz çengelli iğne de kullanabilirsiniz hanımlar. Hiç fark etmez. Kum boncuklarımız var. Ben böyle renkli bir kum boncuk tercih ettim hanımlar. Tülbentim koyu renk olduğu için. Öncesinde hemen hanımlar sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Bu tarz bir model yapmak istediğinizde kalem ya da örümcek oyası koyu renkli yazmaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Koyu renkli iplerde hanımlar biraz daha kalınlık oluyor. Koyu renkli ipler biraz daha kalın oluyor. Kalem oyaları ve örümcekli oyalar daha dolgun duruyor hanımlar. Kalın bir ip kullanmanızı ve asla ipinizi gerdirmemenizi tavsiye ederim. Hatta ütülerken de hanımlar sizlere unutmazsam tarif edeceğim. Üzerine bir tülbent örterek ütülüyorum iplerimin incelip çirkinleşmemesi için. Evet, kum boncuklarımız var. on iki diziler halinde satılan hanımlar. Sizler istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Yuvarlak olmasına dikkat edin hanımlar. Yuvarlak boncuk tercih edin. Kesme boncuk olmasın. Köşeli denilenlerden olmasın hanımlar. Hemen şöyle, hatta şurada var, onu göstereyim size. Bakın şöyle köşeli bir boncuk kullanmamanızı tavsiye ederim. Yuvarlak bir boncuk kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, ipim hanımlar ve yazmam Reyyan koyu sirke olması lazım. sıfır seksen üç diye kalmış aklımda. Çizmeli bir ipim var. yüz on bir numara hanımlar. yüz on bir numara çizmeli ip kullanıyorum. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum hanımlar. yirmi bir numara tığ ile iş yapıyorum. Bazen yirmi ikide kullanıyorum ve kurşun kalemimiz var modelimizde. Hemen modelimizin anlatımına başlayalım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor hanımlar. İpimi alıyorum ve bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Burada bir tane hanımlar şöyle geri döndürdüm. Şu ilmek atmayı da şöyle göstereyim size hanımlar. Bakın böyle tuttuktan sonra tığımı şöyle alıyorum ve şöyle geriye döndürüp bir zincir çekiyorum. İlmeğim oluşmuş oluyor burada. Evet hanımlar, yazmamızın düzünden işliyoruz. İki sıramızı da tülbentimi alıyorum. Tığ battımın altından giriş yaptım.
Bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle kameramızı biraz netlemeye çalışalım. Evet. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı hanımlar tığ battımın içerisinden bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çektim ve ipimi uzatıp kalemime takıyorum. Hanımlar kalem ile iş yaptığınızda hemen işlemenizi tavsiye ediyorum. Kaleminiz dolduğunda ikinci sırayı işleyin. Tekrar devam edin hanımlar. İlmekleriniz açılmasın diye. Araları sık iğne de yapıyoruz. Bu ilmeklerin açılması biraz zor olsa da yine de hemen işlemenizi tavsiye ederim. Sıradaki tığ battıma girdim, bir sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekip uzatıp kalemime takıyorum. Hemen sıradaki hanımlar tığ battımdan giriş yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, uzattım, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Bir sık iğne, bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, uzattım, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Bir sık iğne, bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battıdan giriyorum. Bir sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, uzatıyorum, kalemime takıyorum. Köşelerimizi köşemizin sağından ve solundan olacak şekilde hanımlar aynı tığ battıya ikişer tane ilmek, ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Evet hanımlar, iki sık iğne, bir zincir uzattım. Şöyle kalemime takıyorum. Hemen sıradaki yandaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne, pardon, şöyle bir tane daha sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Hemen yandaki tığ battımdan bir ilmek aldım, bir sık iğne yaptım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip uzatıp kalemime takıyorum. Evet hanımlar, modelimizin sanırım tığlamasını söylemeyi unuttum. İki zincirli tığlamamız var hanımlar. Çok aralıklı ya da çok seyrek olmayacak şekilde. Hemen ikinci sıram için geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin ikinci sırası da yine yazmamızın düzünden işleniyor. Hanımlar başta söylemeyi unuttuysam tekrar ediyorum. Videoyu atlayarak izleyen takipçilerim için iki zincirli tığlamam var ama çok aralıklı batılmamış. Modelde hanımlar çok aralıklı batılmış ya da çok sık batılmış tığ battı olmamalı. İki zincir ve hemen hemen sık da diyebilirim hanımlar. Benim elimin sık olduğunu düşünürsek şöyle göstereyim. Asla aralıklı değil, çok sık da değil hanımlar. Bunu dengelemek çok önemli, yoksa çok sık olabilir ya da araları çok açık olabilir.
Modelimizin püf noktası hanımlar tığ battısı. Evet, hemen şöyle bir ilmek oluşturdum ve kalemden ilmeklerimi alıyorum. İlmeklerimi aldım. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın hanımlar, aralarda sık iğne olunca böyle sık bir görünümü ve güzel bir görünümü oluyor kalem ilmeklerimizin. Hemen birinci ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğimi aldım. İkinciyi de alıyorum. Yönü hanımlar, yönü yönünü düzelterek alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle yönünü düzelttim ve aldım. İki tane ilmeğimin içerisinden bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen hanımlar altı tane boncuk alıyorum. iki, dört, beş, altı tane boncuğumu aldım. Boncuklarımız çok küçük olduğu için saymakta zorlandım. Evet, altı tane boncuğumu aldım, kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir boncuk daha alıyorum, kapattım. Bir tane zincir çektim. altı tane boncuğumun şöyle arka kısmından getiriyorum boncuğumu ve hanımlar üç sağda üç solda kalacak şekilde buraya boncuğumu kapatacağım. Evet, şu üç boncuğumuzun ortasındaki ipimizin altından ipimizin altından giriyoruz. Bir ilmek alıp bir sık iğne yapıyoruz. Ve bir tane zincir çekiyoruz. Zincirimi çektim. Hemen yandaki ilmeğimi düzelterek yönünü şöyle dönüyorlar hanımlar bunlar. Yönünü düzelterek aldım. İçerisinden giriyorum ve bir sık iğne ile kapattım. Bakın modelimiz ortaya belirdi hanımlar. Evet, bir tane zincir çekiyorum. altı tane boncuğumdan alıyorum. altı tane boncuğumu aldım. Kapattım. Böyle hanımlar kapattım. Çok sıkı ya da çok boş olmayacak şekilde. Bu arada beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim hanımlar. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum ve bir boncuk aldım, kapattım. Bir zincir daha çektim. altı tane boncuğumun ortasından yerleştirdim. üç sağda üç solda kalacak şekilde üç boncuğumun ortasındaki ipin altından girip bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yandaki ilmeğimi aldım yönünü düzelterek. İkinci ilmeğimi alıyorum yine yönünü düzelterek ve iki ilmeğimden bir sık iğne ile tutturuyorum. Evet, hemen bir tane zincir çekiyorum. Modelimiz istek modelde hanımlar, hediye olarak yapılacakmış. İnşallah faydalı oluruz. Evet, altı tane boncuğumu bir sık iğne yardımıyla kapattım. Bir tane boncuk aldım. Onu da pardon öncesinde bir zincir çekeceğiz hanımlar. Bir zincirimi çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. Bir zincir daha çektim. Boncuğumu altı boncuğumun ortasından yerleştirip Bir sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde çiçeğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki hanımlar ilmeğime geçiş yapıyorum. İkisinin de yönünü düzelterek aldım ve bir sık iğne ile kapattım. Evet hanımlar, modelimiz böyle güzel bir model. Çiçekli, istek bir model. Tığ battığımız çok önemli hanımlar. İki zincir ile yapıyoruz. Bakın bombine olduğu belli oluyor buradan. İki zincir ile tığlıyoruz ama çok aralıklı batmıyoruz hanımlar. Çok sık da batmıyoruz. Böyle bir denge kurmak çok önemli. İnce ipler ve kalın iplerde de çok fark ediyor. O yüzden tığlamanızın üzerine bir karış yaptıktan sonra modele devam etmenizi tavsiye ederim hanımlar. Hemen ben biraz ilerletiyorum ve modelin son halini, ütülü halini de sizlere göstermek istiyorum. Evet hanımlar, modelimizin ilerlemiş, ütülenmiş hali bu şekilde. Modelimizin püf noktası tığ battısı. Çok güzel ayarlamanız lazım hanımlar tığ battığınızı, böyle güzel bir duruşu olması için. Şöyle yakından gösteriyorum size ütülenmiş hali. Ütülerken de hanımlar ütü masamın üzerine yerleştiriyorum. Çiçeklerimi düzeltiyorum. Ve bir ütü bezim var benim. Artık hepiniz biliyorsunuz, şöyle eski bir tülbent. Bunu üzerine seriyorum hanımlar. Ütümün yanı ile çiçeklerime bastırıyorum ve hafifçe şöyle dokunuyorum hanımlar ütümün yanı ile. Çok fazla bastırmıyorum. Bunu alıyorum örtümü ve sonrasında da normal ütüm ile tülbentimi ütülüyorum. En sonda yine normal ütüm, yani örtüsüz olarak bu çiçekleri bir daha bastırıyorum hanımlar. Ütüsünü de bu şekilde yapıyorum. Önce eliniz ile buradaki ilmeklere bakın. Mesela bunu sonradan yaptığım ütüden sonra yapmıştım hanımlar. O yüzden ütüde hani ütüsü olmadığı belli oluyor. Ütülerken şekil verin hanımlar. Şöyle eliniz ile güzel bir şekil verin ve öyle ütüleyin. O kalıcı olacaktır. Evet, bugünkü modelimiz böyle güzel bir modeldi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.